Nursema'nın hayatına Firaz'ın girmesi zaten zor olan yaşamını tam anlamıyla bir kabusa dönüştürecektir. Firaz'ın baskıcı ve kontrolcü tavırları Nursema'nın özgürlüğünü kısıtlayacak ve hayatını zorlaştıracaktır. Bu ilişki Nursema için sadece duygusal olarak değil, fiziksel ve psikolojik olarak da zorlayıcı bir hal alacak gibi görünüyor. Dizi bu noktada kadına yönelik şiddet ve baskı temalarını işleyerek izleyicilere önemli bir mesaj vermeye hazırlanıyor. Son zamanlarda ülkemizde yaşanan kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddet olayları göz önüne alındığında dizinin bu tür hassas konulara daha fazla tolerans göstermesi ve kadın karakterlerin aşağılanmasına izin vermemesi gerektiğini düşünüyorum. Kadınların güçlü ve bağımsız bireyler olarak gösterilmesi, topluma daha sağlıklı mesajlar verilmesini sağlayabilir. Bu tür sahnelerde kadının sesini duyurması ve kendi haklarını savunması izleyiciler üzerinde olumlu bir etki yaratabilir. Öte yandan Kıvılcım ve Cemal'in tanışması, Kıvılcım için oldukça kötü bir işaret gibi görünüyor. Dizide doğru düzgün bir ilişki yürütmek neredeyse imkansız hale geldi. İki bölüm boyunca sorunsuz bir ilişki izlememiz bile mümkün olmuyor. Her şey sürekli bir karmaşa içinde ve izleyici bu ilişkilerin nereye varacağını merak ediyor. Cemal'in gizli niyetleri ve Kıvılcım'ın bu durum karşısındaki duruşu ilerleyen bölümlerde daha da derinleşecek gibi. Bunun yanında Doğa'nın Fatih'e geri dönmemesi gerektiğine inanıyorum. Fatih'le Doğa arasında yaşananlar her iki taraf için de duygusal olarak yıpratıcı oldu. Görkem'in Fatih'e olan aşırı ilgisi ise durumu daha da karmaşık hale getiriyor. Görkem her fırsatta Fatih'e olan ilgisini belli ediyor. Ancak Fatih'in aklında ve kalbinde sadece Doğa var. Bu tek taraflı ilgi Görkem için daha fazla hayal kırıklığına yol açacak gibi duruyor. Fatih ne kadar görmezden gelirse gelsin, doğayla olan bağı koparılmayacak kadar güçlü. Ancak yaşanan son olaylar nedeniyle Doğa, Fatih'ten ciddi şekilde korkuyor. Ona karşı duyduğu minnet ise artık kalmamış durumda. İlişkilerinin geleceği belirsizliğini koruyor. Ancak Doğa'nın bu süreçte kendini daha da güçlü hissetmesi bekleniyor. Gelecek bölümlerde izleyiciler çok daha güçlü ve bağımsız bir Doğayla karşılaşacak. Doğa, kendisine yapılan haksızlıkların ve yaşadığı travmaların üstesinden gelerek kendi ayakları üzerinde durmayı başaracak. Fatih'le olan ilişkisinin nereye evrileceği ise merak konusu olmaya devam edecek. Pembe ile Abdullah'ın ilişkisi de zamanla yumuşayacak gibi görünüyor. Aralarındaki soğukluk yaşanan gelişmelerle birlikte azalacak ve eski günlerine dönmeye başlayacaklar. İlerleyen bölümlerde Pembe ve Abdullah'ın ilişkisi üzerindeki bu olumlu gelişmeleri izleyiciler de yakından takip edecek ve bu birliktelik diziye yeni bir dinamik kazandıracak.